Öncelikle Fatih ve Serkan kardeşim adına, onların çok değerli aileleri adına, onların yeni iş yerlerinin açılışına teşrif edip onlarla beraber olduğunuz, mutluluklarına ortak olduğunuz için onlar adına teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biz şimdi kıymetli ilçe başkanlarım yanımda, Sayın Hasan Serdar Baykal ve kıymetli Burhan Namlı yanımda. Bugünden beri birçok işte sünnet, düğün cemiyetlere gittik. İnanın şu açılıştaki misafirler kadar misafir olmayan yerler vardır. Bugün çok şaşkınım. Demek ki Fatih ve Serkan kardeşim, Nalbatçı ve Torunoğlu ailelerinin yakın ilgi ve alakasıyla burada karşı karşıyayız. Önce kardeşlerime, sonra siz değerli ailelerine yeni iş yeri hayırlı ve uğurlu olsun. Bu işten anlayan, geçmişte gençken diyelim bu işleri yapmış birisi olarak içeride biz burada hani bu işin zirvesi, gençler anlar nirvanası, efendim son nokta dediğimiz güzel bir mekan açmış kardeşlerim. Yapılabilecek, düşünülebilecek her şeyi düşünmüşler. Önce onlara, sonra siz değerli akrabalarına, ailesine ve ilçemize bu yeni iş yerinin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. İçeride herkesin gezip görmesini tavsiye ediyorum. Gençlerimizi, çocuklarımızı sporla alakalı bir şeyler yapmaya muhakkak zorlayalım. Her geçen gün hepimiz, benim de çocuklarım var, yani obeziteye sahip olma ya da obezite olma ihtimaline sahibiz. O yüzden spor yapmayı hepimize, gencine, yaşlısına, kendine uygun halde yapılmasını tavsiye ediyoruz. Buradaki profesyonel bu işi yapan arkadaşlarımızdan da destek alınmasını ayrıca tavsiye ediyorum. Aramızda yine kıymetli bir hocamız var. Hocam, ben şimdi hayırlı olsun dedim. Günün anlam ve önemini belirttik. Şimdi de Allah kelamıyla kıymetli hocam Besmele ile iş yerini açmak için bir dua edecek. Buyurun hocam.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Vafu anna veğfir lena verhamna. Vafu anna veğfir lena verhamna. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbel alemin. Bu iş yerini hayırlara vesile kıl ya Rabbi. Hayırlı kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. Bu iki ortak olan kardeşlerimize birlik, beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Helal kazançlar nasip eyle. Helal kazançlar nasip eyle. Allahümme erzukuna fi'd-din ve ziyadeten fil ilim ve rahaten indel mevt ve duhulen fil cennet ve atiyetun fid dünya vel ahire velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet. İşlerinin hayırlı ve bereketli olması için beraber kardeş gibi başladıkları işi kardeşçe devam ettirmeleri, güzel, hayırlı işler yapmaları duasıyla hem onlara hem sizlere hem bizlere hayırlı ve uğurlu olması temennisiyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim buraya bakabilirsek, buraya bakalım lütfen. Teşekkürler. Teşekkür ederim arkadaşlar.